İyi günler sevgili öğrenciler. Geçen programda elementlerin aktifliği hakkında bilgi edinmiştik. Bu programda ise halojenleri, özelliklerini ve aktiflik sırası hakkındaki bilgilerinizi kullanarak elektroliz hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Halojenler periyodik cetvelin 7A grubu elementleridir. Bunlara halojen denmesi tuz yapan anlamına gelen manasındadır. Bu grup elementleri flor, klor, brom, iyot ve astatindir. Bunlara ifade ettiğim gibi halojen denmesi tuz yapmalarından dolayıdır. Atom numaraları 9, 17, 35, 53 ve 85'tir. Soy gazlardan bir eksik elektron içerirler. Bu nedenle çok aktiftirler. Önemli bileşikleri florspat, kriyolit, yer kabuğunda silvin, karnalit, sodyum klorür, deniz suyunda çözülmüş olarak da sodyum klorür, magnezyum klorür halinde bulunur. Bundan başka sodyum iyodat, potasyum bromür gibi doğada kararlı bileşiklerine rastlanır. Astatin radyoaktif olduğundan kararlı bileşiklerine doğada rastlanmaz. Bu grup elementleri çok aktif olduklarından dolayı soy gazlarda öğrendiğimiz gibi atom halinde bulunamazlar. Genelde X2 gibi molekül şeklinde bulunurlar. Şimdi ekranda bazı fiziksel özelliklerini görmektesiniz. Bütün halojenler NS2, NP5 gibi değerlik elektron dağılımı gösterirler. Bir elektron aldıklarında oluşan eksi yüklü iyonları soy gaz elektron düzenine benzer. Atom numaraları arttıkça yoğunlukları artar. Oda koşullarında flor, klor, gaz, brom, sıvı, iyot ise katı halde bulunur.
Atom numaraları artarsa molekül çapları da buna bağlı olarak artacağından moleküller arası çekim kuvvetleri de artar. Bunun için erime noktaları ve kaynama noktaları da yükselir. Kararlı bileşiklerinde soy gaz elektron düzenine benzemek için bir elektron alır, -1 yüklü olurlar. Ancak flor hariç +7'ye kadar değişken değerlik alabilirler. Örnek olarak klor atomları sodyum klorürde -1, sodyum kloratta +5, sodyum perkloratta ise +7 yüklüdür. Önemli kimyasal bileşikleri ise metallerle birleşerek tuzları yaparlar. Potasyum bromla birleşirse potasyum bromürü, magnezyum klorla birleşirse magnezyum klorürü, demir iyotla birleşerek demir iyodür tuzlarını yapmaktadır. Ametallerle de kolaylıkla birleşebilirler. Fosfor klorla birleşirse fosfor triklorürü, karbon klorla birleşirse karbon tetraklorürü yapar. Aktiflikleri atom numaralarına bağlı olarak değişir. Atom numaraları artarsa aktiflikleri azalır. Bu nedenle flor tüm halojenlerin bileşiklerdeki yerine geçer. İyodu ise önceki programda da gördüğünüz gibi hepsi açığa çıkarır. Buna ait kimyasal denklemler ise sodyum bromürle klor birleşirse sodyum klorür meydana gelmekte ve brom açığa çıkmaktadır. Sodyum iyodürle brom birleşirse brom sodyum iyodürdeki iyotların yerine geçer, sodyum bromür olur ve iyot açığa çıkmaktadır. Hidrojen sülfürle klor birleşirse hidrojen klorür meydana gelir ve kükürt açığa çıkar. Burada kükürt hidrojen sülfürde -2'den 0'a yükseltgenmiş, klor ise 0'dan -1'e indirgenmiştir. Hidrojenle yaptığı bileşikleri asit olarak bilinirler. Bunlar hidrojen florür, hidrojen klorür, hidrojen bromür, hidrojen iyodür asit özelliği gösterirler. Halojenli olan bu bileşikler suda çok çözünürler. Bunlardan hidrojen florür suda en çok çözünmesine rağmen en az iyonlaşır. Bundan dolayı en zayıf asittir. Hidrojen klorür, hidrojen bromür, hidrojen iyodür ise suda çok çözündüğü gibi çok da iyonlaşır. Bundan dolayı çok kuvvetli asittirler. Yani hidrojen florür, hidrojen klorür, hidrojen bromür, hidrojen iyodür yönüne gidildikçe asitlik artar. Bunun sebebi iyon çapı en küçük olan florun hidrojen iyonlarını en çok çekmesidir. Kendi kendilerini redoks yaparlar. Yani atomlar birbirlerinden elektron alışverişi yaparlar. Şayet seyreltik baz çözeltilerinde geçirilirse hipokloritleri yaparlar. Hipokloritler kararsız yapılıdırlar. Kolaylıkla bozularak bileşiklere girdiklerinden dezenfektan olarak kullanırlar. Bununla ilgili olarak seyreltik sodyum hidroksit çözeltisinden klor gazı geçirilirse sodyum klorür artı sodyum hipoklorit ve su karışımından oluşan Javel suyu. Burada klor sıfırdan sodyum klorürde -1'e indirgenmiş. Aynı şekilde sıfır yüklü klor atomları da hipokloritlerde +1'e yükseltgenmiştir. Benzer şekilde klor gazı kalsiyum hidroksit olarak bilinen kireç suyundan geçirilirse kalsiyum klorür, kalsiyum hipoklorit ve su karışımından ibaret kireç kaymağı meydana gelir. Kireç kaymağı havanın oksijeniyle etkileşerek kolaylıkla klor gazı verir. Bundan dolayı birçok şehir sularında klor gazının kokusu bundan dolayıdır. Klor gazı derişik baz çözeltilerinden geçirildiği takdirde bu durumda potasyum hidroksitle klor gazı birleştirilirse potasyum klorür, potasyum klorat ve su meydana gelmektedir. Burada klor molekülleri sıfırken potasyum klorürde -1'e indirgenmiş, Potasyum kloratta ise 0'dan artı 5'e yükseltgenmiştir. Sevgili öğrenciler, şimdi hem halojenlerin bazik ortamda verebilecekleri bazı kimyasal reaksiyonları öğrenmek ve hem de elde edilmelerine ilişkin bazı elektroliz deneyleriyle ilgili gözlemlerimizi, deneylerimizi yapalım. Biliyorsunuz flor halojenlerin en aktifiydi. Flor ve klor kullanarak brom ve iyodu elde etmenin önceki programlarda mümkün olabileceğini görmüştünüz. Ancak çok aktif olan flor ve klor gibi halojenler ancak elektrolizle elde edilebilirler. Elektroliz, elektrik enerjisiyle atomları bileşiklerinden ayırma yöntemidir. Bunun için 0,5 molarlık potasyum iyodür çözeltisinin elektrolizini yapmaya çalışalım. Bir U borusuna önceden hazırlanmış potasyum iyodür çözeltisini aktarıyorum. Şimdi her bir uca bataryanın anot ve katotlarına bağlanmış grafit elektrotları çözeltiye daldırıyorum. Kimyasal bir reaksiyon olması için de bataryanın anahtarını açtım. Evet, bir kimyasal değişme başladı. Gördüğünüz gibi mavi uç bataryanın artı ucuna, kırmızı kablo da bataryanın eksi ucuna bağlanmış. Çözeltideki kimyasal değişmeleri daha net gözleyebilmek için elektrolizin bir süre olmasını bekleyelim. Ancak elektroliz olurken daha önce öğrendiğimiz kimyasal bilgileri kullanarak katot ve anot devrelerinde olması muhtemel kimyasal tepkimeleri tahmin edelim. Bunun için çözeltide potasyum iyodürün çözünmesinden ileri gelmiş potasyum ve iyodür iyonları, suyun az da olsa iyonlaşmasından dolayı hidrojen ve OH iyonları vardır. Buna göre çözeltide Katyon olarak potasyum ve hidrojen iyonları, anyon olarak da iyot ve hidroksil iyonları bulunmaktadır. Çözeltide bulunan katyonlar, yani hidrojen iyonuyla potasyum iyonu elektrolizde eksi uç olan katoda giderler. Ancak bunlardan hangisinin indirgenme potansiyeli, indirgenme gerilimi daha büyükse o çıkacaktır. Aktiflik sırasından hatırlayacak olursanız potasyum en kolay yükseltgenen bir maddeydi. Bileşiklere en kolay girer fakat elektrolizde en son çıkacaktır. Buna göre çözeltide katot bölgesinde hidrojen iyonları 2 elektron alarak gaz olarak dışarıya çıkması beklenir. Anotta ise hidroksil iyonlarıyla iyodür iyonları gider. Ancak bunlardan yükseltgenme potansiyeli daha büyük olan iyot 2 elektron vererek molekül haline gelir. Bu düşüncelerimizin doğruluğunu kontrol etmek için tekrar elektrolizimize dönelim. Evet, önceki olayda katotta hidrojen gazı çıkmasını tahmin etmiştim. Düşüncelerim doğru. Gerçekten de katot bölgesinde bir gaz çıkışı gözlenmektedir. Eğer bu gaz tutulup yakılırsa hidrojen olduğu kolaylıkla anlaşılır. Anot bölgesinde ise evet gariptir, çok büyük bir renk değişikliği meydana gelmekte ve grafit elektrodun üzerinden sürekli olarak bir kahverengi renk aşağı doğru inmektedir. Bu yukarıda tahmin ettiğimiz gibi iyot molekülleri olmalıdır. Şimdi sevgili öğrenciler, gerçekten katot bölgesinde hidrojen gazı çıkarsa bu bölgenin baz karakterli olması beklenir. Şimdi elektrolizimizi durdurup yeni deneyler yapalım. Bunun için katot bölgesinden baz karakterli olduğunu söyledik. Eğer gerçekten kırmızı turnusolla renk veriyorsa düşüncelerimiz doğrudur. Kırmızı turnusol kağıdının katot bölgesinde maviye dönmesi katodun baz karakterli olduğunu göstermektedir. Buranın baz özelliği gösterdiğini anlamak için başka bir deney daha yapalım. Katot bölgesinden alınacak bir miktar çözelti İki deney tüpüne aktarılıyor. Birincisine bazları indikatörü olan fenolftalein damlatıyorum. Eğer fenolftaleinle renk verirse çözelti baz özelliği göstermelidir. Evet, doğru. Fenolftaleinle renk verdiğine göre baz olmalıdır. Şimdi ikinci deney tüpüne de demir 3 nitrat damlatalım. Çökelek meydana gelirse bu, evet, burada da bir değişme var. Bu demir 3 hidroksidin çöktüğüne işarettir. O halde çözelti baz karakterlidir. Şimdi anot bölgesindeki renklenmeye sebep ne? Yukarıda tahmin ettiğimize göre anotta iyot molekülleri meydana geldi. İyot molekülleri oda koşullarında katıdır. Dışarıya çıkamadı. Çözeltideki iyodür iyonlarıyla birleşerek triiyodür kompleksi meydana geldi. Triiyodür kompleksi suda çözünüyor. Kahverengi renk bundan olmalıdır. Şimdi anot bölgesinden alınacak bir miktar çözelti, daha önceki deneylerden hatırlayacaksınız. Halojenler karbon tetraklorürde son derece çok çözünüyorlardı. Aktardım ve bir miktar karbon tetraklorür ekledim. Yine yoğunluk farkından dolayı karbon tetraklorür aşağı indi. Şimdi iyodür iyonlarının, triiyodür iyonlarının kompleks olarak iyotlarla denge halinde olduğu bu karışımını süratle çalkalıyorum. Evet, karbon tetraklorür molekülleri I2 moleküllerini sudan çekti ve renk açıldı. O halde buradaki kimyasal olayı yazarsam, iyot molekülleri iyodürlerle birleşip triiyodür kompleksini yapmıştı. Karbon tetraklorür iyot moleküllerini çözdüğü için aşağı indi iyot molekülleri, triiyodür kompleksi bozularak Geriye döndü. Yani ikinci ok çalıştı. Rengin açılmasının sebebi budur. Şimdi dikkatimizi çeken başka bir özellik daha var. Dikkat ederseniz U borusunun tam orta kısımlarına yakın bir yerde keskin bir renk değişmesi olmaktadır. Niye kahverengi renk bu tarafa doğru daha yayılamıyor? Bu biraz önce ifade ettiğimiz halojenlerin bazik ortamdaki kendi kendilerine redoks yapmasından dolayıdır. Gerçekten düşüncelerimiz doğru mu? Bunun için bir deney daha yapalım. Şimdi anot bölgesinden alınacak çözeltiden bir miktar aldım ve üzerine birazcık baz ekliyorum. Eğer düşüncelerim doğruysa renk kaybolmalıdır. Evet, doğru. Burada iyot molekülleri bazik ortamda kendi kendilerine redoks yaparak denklemde de göreceğiniz gibi iyodür ve iyodot moleküllerine dönüşmektedir. Bunlar da renksizdir. İşte bu deneyde de gördüğünüz gibi inorganik kimyayı organik kimyadan ayıran en önemli özelliklerden birisi inorganik kimya reaksiyonlarının tersinir olmasıdır. Gelecek programda iyonlaşma enerjileri incelenecektir. Hoşça kalın.